Fonksiyon, bu ifade bir parabol. Şöyle bir paraboldür. Tabi grafiği şu aşamada önemli değil. Şöyle bir noktadan geçiyormuş. Şöyle bir nokta. A noktası A virgül bir. Bunu bu fonksiyon y eşittir fx. İşte fx biçiminde. Eğer bir fonksiyonun grafiği üzerinde şöyle bir nokta varsa birincinin görüntüsü ikincisi olur. Yani f fonksiyonu birinciyi ikinciye götürür. F A bir olur. Mesela iki virgül üç noktasından geçseydi f iki üç olacak. Bu temel fonksiyon kavramıyla alakalı. Yani biz şunu söyleyebiliriz buradaki ifade için. F A'mız bir olacak. X yerine A yazıyorum şurada. A kare. Burada yazıyorum artı dört A. Şurada yazıyorum artı beş eşittir bir. Şimdi biz bu biri sola alırız. Şuna dönüş. A kare artı dört A artı dört eşittir sıfır. Bunu nasıl çözeceğiz? Çarpanlarını ayırırız. Şunun çarpanları A, A. Bunun çarpanları ikiye iki. Çapraz çarpıp toplarsak veriyor ortayı. Demek ki A artı iki çarpı A artı iki eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersek A eksi iki eşit sıfır, A eksi iki eşit sıfır, A eşit iki. Diğer taraftan yine A eşit iki geliyor. Katlı kök aynısı. Demek ki A sayısı iki.
Hocam artı olmayacak. A artı iki A artı.
Aynen, aynen. Şuralar A artı iki, buralar eksi. Evet. En azından düzeltmesi kolay oldu.